Bugün bekçinin gözünün önünde et dürüm yemeye kalktığımız için bekçi tarafından kovalanıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Amacımız altınları değmemek. Kendim bir challenge başlattım. Böyle aslında başlatmadım da altınları değmeyerek kendim böyle parkur antrenmanları yapmaya çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiç altın almadım. Abi bir kafamız altına değdi ama altına değdiğimiz için zaten arkadaşlar altınlara değmeme challenge'ımız sona erdi dedim de kötü çarptık bu arada. Neyse ki bir anahtarla kurtardık. Abi nasıl kaçabiliriz diğer altınlardan? Ha şöyle bakın arkadaşlar. Abi sihirbazlık hareketimi yapamadım. Abi sırf her şey tren boyadığımız için ve trene grafiti yaptığımız için değil de onun tam tersine bekçinin gözünün tam önünde et dürüm yediğimiz için ve bekçinin canı çektiği için elimizden et dürümü almak için bizi kovalamasıyla başladı. Sinirlendiği için değil yani. Az önce lambanın üzerinden çıktım. Trafik lambasının üzerinden bayağı görmüş olduğunuz gibi. Tekrar atladık. Amanın. Of, ölüyorduk ölüyorduk abi. Bakın şimdi. Büyü yaptım, gördünüz. Büyü yapmadım normalde. Bu yöntemi siz de biliyorsunuz. Bazılarınız biliyordur. Nasıl mı? Çünkü bariyerin üstüne çıkıp bir anda bariyerin üzerine gelecek şekilde eğilirseniz ve zıplarsanız tekrar bayağı karakteriniz tren çıkabilecek kadar yüksekte oluyor. Bu arada yeni bir kutu gelmiş sürpriz olarak. Bu arada az daha çarpıyorduk. K'yi de aldık. Roketin K'siymiş bu da. Shenzhen hep ileride arkadaşlar. Shenzhen kapışmasındaki bu birinci arabanın ayak izleri bunlar. Teker o kadar ilerlemiş ki bayağı ok çizmiş. Abi şöyle şuraya çıktık. Yo, hasar almadık abi. Hasar almadan çıkmamız da bir sürprizdi yalnızca diyeceğim. Bu arada az kalsın ölüyorduk abi. Şöyle dikkatli dikkatli oynuyoruz. Amanın amanın amanın. Bak yine şu havalı müzik başladı. Ben şu müziği çok seviyorum çünkü yakışıklı müzik. Evet. Ben bu Seedle müziğini yakışıklı müzik olarak biliyorum arkadaşlar. O yüzden de pek fazla sevdiğimi gözlemleyebilirsiniz. Ben müziğe bayılıyorum gerçekten. Çünkü bu kaset çalınışındaki en yakışıklı müzik. Diyeceğim ama Hüseyin'in en sevdiği müzik bu değil. Shenzhen kapışması diyeceğim de oraya atlayamadık. Hadi bakalım, kısa bir video oldu. Video bu kadardı.